Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, zamansız zamana niyet alıyorum bu açılım için. Ne zaman izlerseniz o zaman için geçerli olacak. Evet sevgili dostlar, hemen sizler dileklerinizi tutun lütfen. Ben de en güzel dileklerimle her zamanki gibi başlamak istiyorum kahve falı açılımıma. Şöyle açalım fincanımızı ve yorumlamaya başlayalım arkadaşlar. Evet. Asla bana göre değil, asla yapmam dediğiniz bir şey mi yaptınız sevgili aslanlar? Ben e, böyle bir şeyi asla yapmam dediğiniz bir durumla karşı karşıya kalmış e, olabilirsiniz. Veya elinizde olmadan, nasıl olduğunu anlayamadan, hiç böyle istemediğiniz bir durum içerisinde olmuş olabilirsiniz. Şimdi ben biraz sizi bununla alakalı birazcık pişman gibi görüyorum. Ee, ama hani sadece pişmanlık duygusu değil. Ee, bazen de böyle hani o pişmanlığı unutuyorsunuz. Bazen de diyorsunuz ki belki de yaşanması gerekiyordu. Belki de böyle olması gerekiyordu gibi. Ee, kendi kendinize düşünüyorsunuz. Bazı soru işaretleri var kafanızda. Onları e, geçmişe dair, eskiye dair cevaplandırmak istiyorsunuz. Bir taraftan konuyu kapatmak istiyorum diyorsunuz. Ee, daha fazla düşünmek istemiyorum diyorsunuz. Daha fazla zihnimi yormak istemiyorum diyorsunuz. Bir taraftan kendinizi suçlu hissediyorsunuz. Yani ben açıkçası kendinizi eleştirdiğiniz bir durum içerisinde olduğunuzu veya böyle bir şeyi geçmişte bıraktığınızı ve pişmanlığını yaşadığınızı görüyorum. Ee, ama ne olursa olsun arkadaşlar, güzel şeyler hatırlıyorsunuz ve güzel şeyler hatırlayacaksınız. İlerleyen süreçlerde öyle görünüyor. Aynı zamanda e, bu duyguların ben bir şekilde bu pişmanlık duygusunun e, veya negatif bir takım duyguların zaman içerisinde geçeceğini düşünüyorum. Çünkü e, daha böyle memnun olacağınız şeyler olacak belli ki. Güzel şeyler olacak. Yani evet, bazen olabiliyor. Asla yapmam, asla böyle bir şey olmaz, bana göre değil, ben böyle bir durum içerisinde olmam dediğimiz şeyler hepimiz yaşayabiliyoruz. İnsanız sonuçta. Ee, ve artık böyle hani bazı şeyler değişebilir, daha koşullar uygun olabilir, e, mucizeler bile gerçekleşebilir. Hayat bu. Ve güzelleşebilir arkadaşlar elinizdekiler. Böyle bir durum hissettim, böyle bir şey gördüm sizinle alakalı. Ee, ve hayırlısını diliyorum tabii ki.
Şimdi çok güzel donanımlanıyorsunuz bir kere. Yani donanımlanmak derken kendinizi geliştiriyorsunuz. Kendiniz için birçok şey yapıyorsunuz. Eğitim alıyorsunuz. Bir taraftan veya işte mesleğinizde kendinizi geliştiriyorsunuz. Çalışmıyorsanız onun dışında kitap okuyor olabilirsiniz. Bir şekilde kendinize bir şeyler katmak için birçok şey yapıyor olabilirsiniz. Ki bu anlamda gerçekten her geçen gün daha da iyi olduğunuzu görebiliyorum sevgili Aslan Burcu. Evet, geleceğe dair çok güzel planlarınız var ama. Özellikle iş ve kariyerle ilgili planları olan arkadaşlarım şöyle diyeceksiniz. Artık harekete geçmem lazım galiba. Artık beklemeyeceğim, artık bir şeyler yapacağım. Ve e, iş ve kariyerle ilgili özellikle planlarınız varsa bir iş yeri açmak olabilir, bir ortaklık olabilir, işle alakalı e, yeni bir adım atmak olabilir, değiştirmek olabilir. Ama burada yapacağınız şey sizi bir kere memnun edecek e, sevgili dostlarım. En önemlisi bu. Memnun olacaksınız. Sonuçtan mutlu olacaksınız ve köklü sağlam bir şey olacak arkadaşlar. Burada bir böyle ağaç simgesi görünüyor. Bu da bu başlayacağınız işin, yapacağınız için işin sağlam ve köklü bir iş olduğu anlamına gelir. Aynı zamanda ferah bir iş olacağı anlamına gelir. Size ferahlık vereceği anlamına gelir. Evet, şimdi gözlerini düşündüğünüz birisi mi var arkadaşlar? Veya sizin gözlerinizi düşünen, bakışlarınızı düşünen, böyle gözler çok e, zihinde kalan gözler diyor. Yani e, anımsanan, hatırlanan, tekrar tekrar görmek istenen bir çift göz. Öyle ya siz birisini görmek istiyorsunuz ya da birisi sizi görmek istiyor. Bu hissettiğiniz bir şey. E, ve bir görüşme, bir konuşma olacak. Zaten e, böyle güzel şeyler konuşacaksınız belli ki. Ve e, arkadaşlar özlediğiniz bir insan bu. Evet, sizi de özlüyor. Şimdi bir, bir şeyle mi suçlandınız arkadaşlar? Bir kendinizi savunmak durumunda kalmışsınız ya da kalabilirsiniz. Ama burada gerçekten suçlandığınız konuyla alakalı bunu yapan her kimse çok büyük bir pişmanlık duyacak. Çünkü sizin burada kendinizi çok güzel bir şekilde savunduğunuzu görüyorum. Bu aile içerisinde yaşanan bir durumda olabilir, iş, iş yerinde de olabilir veya başka bir şey ama burada kendinizi çok güzel bir şekilde savunuyorsunuz ve bir feraha çıkıyorsunuz bu anlamda. Bir kaos içerisinde olan Aslan Burcu arkadaşlarım, ne yapacağım, nereye gideceğim, nasıl çıkacağım bu işin içinden derken e, bir şeyler böyle düzelmeye başlayacak belli ki. E, burada birdenbire böyle karşınıza çıkıp işte e, nasıl söyleyeyim, önünüzde duran ve size bir şekilde engel olan birisini görüyorum ben.
Belki de uzun zamandır yapmak istediğiniz şeylerle alakalı, hayallerinizle ilgili engel olarak birisini mi görüyorsunuz? Birden çıktı bu kişi ve bu kişinin aynı hızla da çekildiğini görüyorum. Ve açıkçası sizin için eğer böyle birisi varsa, böyle bir kişi engel olarak görüyorsanız herhangi bir konuyla alakalı o kişi böyle aradan çekiliyor. Z ve E harfi olan arkadaşlarım, isminde soy isminde Z ve E harfi olan arkadaşlarım, nişan, düğün, söz, e, nikah, böyle konular, kız isteme, ailelerle tanışma, böyle konular gündeme gelebilir. Sizde veya partnerinizde bu harflerden varsa e, bu şekilde yorumluyorum. E, ciddi bir şeyler olabilir, ciddi adımlar atılabilir. Eğer evliyseniz ve problemleriniz varsa e, ve bir ayrılık durumu varsa tekrar bir araya gelinebilir sevgili Aslan Burcu dostlarım. Evet, ardınızı dönüp gitmek istiyorsunuz. Nankör insanlar var böyle etrafınızda. Ne yaparsam yapayım diyorsunuz. Bu ne nankörlük diyorsunuz. Yüzlerine bakıp içinizden bunu söylüyorsunuz da gerçekten artık içinizde de tutamayacaksınız neredeyse. Emek verdiğiniz yerde nankör insanlar var arkadaşlar, farkındasınız. Ee, ve buradan çıkıp gittiğimde acaba ne olacak diyorsunuz. Bunu büyük ihtimalle yapacaksınız ama zamanını bekliyorsunuz. Sizin için doğru zaman çok önemli. Kendinizi riske atmak istemiyorsunuz. İşle ilgili de olsa veya e, evden e, bir adım dışarı çıkıyor olabilirsiniz veya iş ayrılığı yapıyor olabilirsiniz. E, ne olursa olsun temkinli ve dikkatli gitmek istiyorsunuz. Tabii ki e, bu da en güzeli diyorum. Evet sevgili dostlarım, şöyle dileklerinizi tutun lütfen Aslan Burcu arkadaşlarım. Ben de şöyle bakmak istiyorum hemen. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, sizin dileğiniz aynı zamanda kimin dileği ve duası? Bir kişi daha sizinle birlikte sanki bu dileği diliyor. Tabii ki e, ve birbiriniz için diliyor olabilirsiniz. Veya bu kişi sizin için dua ediyor olabilir. Veya bu karşınızdaki kişi de aynı şeyi istiyor olabilir. Böyle iki kişinin dileği, iki kişinin duası gibi göründü. Ve inşallah gerçekleşiyor. Çok da ferah, çok da aydınlık bir süreç görünüyor. Altı vakit veriyor arkadaşlar. Altı e, gün, altı hafta, altı aylık süreçler olarak yorumluyorum böyle durumlarda.
Evet, şöyle bir bakalım. Çok da ferah. Güneş doğuyor hayatınızda. İsminde, soy isminde S ya da Ş harfi bulunan e, bir kişi görüyorum. Böyle bir sevinçle birden bir ayağa kalkıyor ama çok sevinçli, güzel bir telefon haberi geliyor bu kişiye. Hatta bu kişi bunalımda olabilir. Artık böyle e, ümidini yitirmiş olabilir beklediği konuyla alakalı ve çok sevinçli, çok mutlu bir şekilde o gelen haberle ayağa kalkıyor e, ve adeta bu haberi kutluyor diyebilirim. E, böyle bir kişi var arkadaşlar. Aklınızdaki kişi diyeceğim. O kadar e, donuk, hareketsiz, hiçbir şey yapmadan duruyor ki artık kızmaya başlamışsınız. Artık diyorsunuz ki ona kendi içimden bir zaman veriyorum. Bu zamana kadar gelirse gelir, giderse gider, ne yaparsa artık bundan sonrasında ona ikinci bir şans vermeyeceğim diyorsunuz. Ve bu aralar sanki hiçbir şey yokmuş gibi bir beklemede olduğunu görüyorum bu insanın. E, fakat bir vakit sonra, bu bir hafta ya da bir ay sonra olabilir sevgili dostlarım, e, bir iletişim olacak aranızda. Ondan sonra bazı şeyleri çözümleyeceksiniz. Bir evle alakalı konuşacaksınız. Aynı anda gelen bir haber var. Her ikinizi de ilgilendiren bir haber var. Böyle pür dikkat kesilmişsiniz. R harfli bir insanla alakalı olabilir. R harfli bir insandan olabilir bu haber. Ee, böyle birazcık da heyecanlısınız. İleriye yönelik, geleceğe yönelik de e, bazı planlar yapacaksınız. Bazı hayalleriniz olacak sevgili Aslan Burcu dostlarım. Evet, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.